Evet, bu videoda, bu çalışmada bir dairesel mıknatıs düzeni oluşturacağız ve ona göre simülasyon sonuçlarını değerlendireceğiz. İlk olarak ANSYS Electronics Desktop açıyoruz. Ardından bir tane sayfa oluşturup buradan desktop panelinden Maxwell'e gelip Maxwell 2D açıyoruz. Ardından açılan sayfada Maxwell 2D'ye gelip Solution Type'tan Cartesian XY değil de Cylindrical About Z seçiyoruz ve OK diyoruz. Ardından bu şekilde geriye alacağız. Evet, 0 ile 100 milim arasındayken bir tane rectangle alıyoruz ve X ekseni 50'den başlayarak 70'e kadar ve Y eksene doğru 20'ye kadar olan bir dikdörtgen çiziyoruz. Evet, bu şekilde. Evet, bu kareyi çizdikten sonra buradan Maxwell 2D'ye geliyoruz ve buradan Create 3D Design diyoruz. Angle of Sweep 15 derece olarak değiştirip OK diyoruz. Evet, ardından yapıyı seçip buradan Mirror Duplicate seçiyoruz ve bunun köşesini seçip bu tarafa kopyalıyoruz. Ardından ikisini de seçip Unite ile tek bir parça haline birleştiriyoruz. Ardından tekrar seçip burada Duplicate Around Axis seçiyoruz. Angle 30 derece olarak ayarlıyoruz. Total number da 12 adet olarak bu şekilde dairesel bir şekilde oluşturmuş oluyoruz. Evet. Ardından buradan Maxwell 3D'ye gelip Create 2D Design diyoruz ve OK diyoruz. Evet, oluşturmadı. Nedeni şundan dolayı tekrar bir geri gelelim. Evet, Maxwell 3D'den bunu da silelim.
Bunun için bir aşağı doğru bir kaydıracağız. O şekilde 2D'ye tekrar geçeceğiz. Bazen böyle bir hata verebilir. Bunun için move diyoruz. Eksi 5 kadar. Tabii hepsini seçmemiz gerekiyordu. Bir saniye, geri alıyoruz. Tamamen seçelim. Evet, şimdi move diyelim. Eksi 5 kadar. Tamamdır. Şimdi tekrar oluşturalım. 2D design. Evet. Şimdi oldu. Ardından draw panelinde rectangle seçelim ve şöyle oluşturulan karede sağ tık yapıp buradan All Object Edges seçiyoruz. Ardından tekrar sağ tık yapıp Boundary'den Balloon from to diye OK diyoruz. Ardından buradaki kareyi transparanla yapalım. OK diyoruz. Evet. Şimdi bir koordinat sistemleri tanımlayalım. Evet, toplamda 12 adet bir koordinat sistemleri tanımlamış olduk. Şimdi bunları tek tek buradaki mıknatısları tanımlayacağız. İlk için sağ global olacak şeklinde. İkincisi CS1 diye değiştirelim. Global CS1, ikincisi CS2, üçüncüsü CS3, dördüncüsü CS4 diye devam edelim. CS5, CS6, CS7, CS8, CS9. Evet. Her biri bu şekilde ok işareti tanımladık. Evet, şimdi bu parçaları materyal değişikliğini yapalım. Sağ tık yapıp Assign Material'dan NDF 30 diye tanımlayalım bu şekilde. Ardından buradan Analysis'ten Add Solution Setup diyoruz. Solve Fields Only diyoruz. Tamam diyoruz. Ardından burada Simulation panelinden Validate'e hepsini kontrol ediyoruz. Bir sıkıntımız gözükmüyor. Analysis All diyoruz. Tabii projemize tanımlayalım. Dairesel mıknatıs düzeneyi diye kaydedelim. Evet, simülasyonumuz bitti. Şimdi tamamı seçelim ve sağ tık yapıp Fields'tan Flux Line grafiğini çıkartalım. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi her biri ayrı ayrı ok yönlendirmeleri yaparak sonuç olarak bu şekilde bir manyetik alan oluşturduğunu gözüküyor. Ben şimdi tekrar hepsini seçelim ve sağ tık yapıp buradan Fields'tan H magnitude'leri de çıkartalım. Evet, bu şekilde görünüyor. Yine tekrar hepsini seçelim ve sağ tık yapıp B vektör grafiğini de çıkartalım. Bunda burada görünüyor. Hatta daha iyi görebilmek için bunları silelim. Evet, tekrar seçelim tamamen ve sağ tık yapıp buradan B vektörü tıklayalım. All Object diyelim, done diyelim. Evet. Bu şekilde görünüyor. Her birinin hareketliliğini. Evet, şimdi bu grafiği de silelim. Ardından buradaki simülasyonu Maxwell 2D'den Create 3D Design diyerek bir kalınlığı verip 3 boyutlu olarak simülasyon edelim. Bunun için yine buradan, evet, buradan Analysis'ten Add Solution Setup diyoruz. Tamam diyoruz. Ardından Simulation panelinden Validate'ten her şeyi kontrol ediyoruz. Tamamdır diyor. Analyze ediyoruz.
Evet, simülasyon bitti. Şimdi bir Planes'ten Global XY'yi seçelim. Ardından sağ tık yapıp Field H, Magnitude H seçelim. All Object diyelim, Done diyelim. Evet, bu şekilde görünüyor. Buradaki malzemelere transparanlı hale getirebiliriz ki daha net görünebilmek için. Evet, bu şekilde görünüyor. Şimdi bu H grafiğini animasyon haline getirebiliriz. Buradan bunun için Field Overlays'tan sağ tık yapıp Animate diyoruz. Evet, bu şekilde görünüyor. Evet, bu çalışma da bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.